Beşiktaş Rashica transferini resmen duyurdu. Süper Lig devlerinden Beşiktaş geçen sezon Galatasaray'da kiralık olarak forma terleten Milot Rashica'yı kadrosuna kattı. Siyah beyazlılar yıldız oyuncuyla ilgili dikkat çeken bir paylaşımda bulunurken Kosovalı yıldızın transferine dair detayları da açıkladı. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazlılar son olarak kadrosuna kattığı Kosovalı yıldız Milot Rashica'nın transferiyle ilgili dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Ayrıca Beşiktaş, oyuncunun transferine dair ayrıntıları da paylaştı. Profesyonel futbolcu Milot Rashica transferi konusunda kulübü ve kendisi ile anlaşmaya varılmıştır. Norwich City FC kulübüne toplam transfer bedeli olarak 5.250.000 avro ödenecektir. Oyuncu ile 2023-2024 sezonundan başlamak üzere 4 sezon için anlaşmaya varılmıştır.